Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. BİM aktüel ürünlerinde 1 Temmuz Cuma'dan itibaren büyük boy seyahat valizi 349, orta boy seyahat valizi 319, 26 jant bisiklet 1299, kısa kollu kapri pijama takımı kadın 115, kısa kollu permuda pijama takımı erkek 135, ip askılı şortlu takım kadın 79, fakir buharlı ütü 389, Poliviskon Süprem kapri pantolon kadın 75, battal boy şort erkek 45, viskon pantolon kadın 55, ikili banyo paspas seti 109, Smart Light 39 parça büyük blok oyuncak 69, 144 parça mini blok oyuncak 59.50, futbol topu 69.90, lisanslı top 19.50, sevimli dostlar hikaye kitapları 8.50, 3 boyutlu masal kitapları 17.50, Lili Bebek 49.50'den başlayan fiyatlarla BİM aktüel ürünlerinde bu fırsat ürünlerini kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.